Mersin Servet Tazegül Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Naceral Genç Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda altmış yedi kilonun finalinde kırmızı köşede Hüseyin Babat İstanbul, mavi köşede Tarık Çelebi Bursa. Maçın orta hakemi İrfan Bakırcı. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak fotoğraf direktörü Vedat Sizgen, kamera ve sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı, bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet hocam, e, sporcularla ilgili sizin bir şeyiniz vardı.
Evet.
E, bu sporcular bu siklette e, kaç sporcuydu? altmış yedi kiloda. Ve Hüseyin Babat kaç maç yaptı? Tarık Çelebi kaç maç yaptı? Finale nasıl ulaştılar? Buyur hocam.
altmış yedi kiloda toplamda kırk dört sporcu var Türkiye Şampiyonası'na katılan. Hüseyin Babat ilk maçı bay çekerek, yani maç yapmadan geçmiş. Daha sonra sırasıyla Karabük, Tekirdağ, Kocaeli ve Ankaralı rakiplerini yenerek finale çıkmış. Bursa bölgesinden Tarık Çelebi, o da ilk maçı bay çekmiş, maç yapmadan geçmiş. Sırasıyla Ordu, Muğla, Batman ve Kütahyalı rakiplerini yenerek finale çıkmış. Bu maçı kazanan şampiyonaya katılan kırk dört sporcu arasından Türkiye şampiyonu olmuş olacak. İkisi de biri ters biri düz mavi köşe Tarık Çelebi ters kart, kırmızı köşe Hüseyin Babat düz kart. İkisi de bunun özelliklerini taşıyorlar, oyun kurmaya çalışıyorlar. E, akıllı olan, sinirlerine hakim olan maçı kazanır diye düşünüyoruz. E, umarım bir tatsızlık olmadan maç biter.
Evet hocam, sikletler yükle, yükseldikçe e, maçtaki kaliteler artmaya başladı. Son derece e, seyir zevki e, iyi olan bir maç izliyor şimdi şu anda. Umarım üç roundu da aynı tempoda, aynı güzellikte sürdürürler.
Çok güzel kombine vuruşlar var hocam.
Şimdi genç olmalarına rağmen, yani gençler kategorisinde olmalarına rağmen ikisi de teknik, güzel, boksu bilen, boksu bilerek yapan sporcular. Ee, ilk round haliyle birbirlerini denemeyle geçiriyorlar. Ee, yıpranmadan, yumruk almadan yumruk vurmanın düşüncesindeler. Evet, birinci round bitti. Bakalım hakemler ne vermişler.
Evet, birinci roundun, roundun sonucu hocam. Hocam üç iki, üç iki e, kırmızıya vermişler. Hüseyin Babat üç iki önde.
Evet, birinci round üç iki kırmızı köşe.
Hocam üç iki demek hemen hemen maç ortada demek. Yani ikinci round ve üçüncü roundun neticesine göre bu maçtaki maçın seyri değişebilir.
Yani bu denemeydi zaten, birbirlerini denediler. Eksi artı taraflarını görmeye çalıştılar. İkinci roundda e, bir taraftan sporcular, diğer taraftan köşede hocaları onlara gerekenleri söyleyecektir. Yapmaları gerekeni söyleyecektir. E, uygulayabilen başarılı olacaktır. E, ikisi de temiz dövüşüyor, iyi sporcular. E, başarılar diliyorum. İkisine de başarılar diliyorum. Bizim için mavi veya kırmızının almış olması fark etmiyor.
Hocam bütün sporcular bizim için mavi veya kırmızı.
Sporcu.
Başka bir şey yok hocam.
Evet, yani güzel bir maç olsun. Seyri güzel. Hak eden de kazansın diyorum.
İkisi de gayet teknik, tekniği düzgün bir boksör hocam. Üst düzey sporcular. Sol direk. Evet, sarılma meydana geldi. Bu harika bir sağ direk vardı kırmızıdan. Sol direkler. Mavinin attığı birçok yumruk kırmızının paradında kalıyor hocam. Kırmızı gayet dikkatli savunmasında.
Çok.
Çok güzel sol sağ direkler. Sağ direk harika. Tekrar bir kroşe var. Hocam kırmızıdan çok net, net yumruklar gördük.
Kırmızı, kırmızı tek yumruklarla yıpratmaya gidiyor. Ee, ama mavi de almıyor o yumrukları. Dolayısıyla kırmızı yorulmaktan öte bir şey olmaz.
Maviden çok güzel bir sol direk vardı hocam.
Bu, bu düşünceyle tek yumrukla e, yakalayamıyor. Başka bir şey denemesi lazım.
Bir sağ direk var hocam kırmızıdan.
Ama bir tane yakaladı.
Boşa giden bir kroşe var. Sol direk. Sağ kroşe, sol sol sağ direkler, aparkat denemeleri.
Güzel bir sağ vurdu kırmızı.
Evet. Boks adına güzel estetikler de var hocam.
Evet.
Boşalmalar, aparkat vuruşları yatarak.
Mavili boksör belli ki iyi bir eğitim almış, iyi hazırlanmış. Ee, göze hoş gelen şeyler yapıyor.
Hocam Bursa bölgesi, Bursa bölgesi deyip de geçmeyin yani. Bursa gerçekten boksun çok önemli merkezlerinden birisi. Evet, ikinci roundda sona erdi.
Evet.
Şimdi ikinci roundun neticesine bakıyoruz birlikte. Evet, ikinci round beş sıfır e, kırmızı hocam. Birinci round üç iki kırmızı almıştı. İkinci roundda beş sıfır e, kırmızı aldı. Bu arada mavi köşenin antrenörü herhalde e, puana e, itiraz ediyor.
Yardımcılar.
Evet, e, şimdi şu anda e, son rounda bağlı hocam e, bu maçın e, galibi.
Evet, belli oldu yani bu.
Mavinin daha tok olması lazım eğer maça ortak olmak istiyorsa. Daha net vuruşlar olması lazım.
Çok güzel boşalmalar var. Köşeden harika çıktı mavi. Evet. Çok güzel estetik görüşler var, görünüşler var. Evet, boşaldı. Harika sola kaçarak vurdu. Sağ paket var.
Lütfen dikkat. altmış, altmış üç buçuk.
Her iki boksör de çok, son derece teknikler hocam.
Sporcular ödül kürsüsünde hazır olsunlar lütfen. altmış, altmış üç buçuk, altmış yedi ve yetmiş beş kiloda dereceye giren sporcular ödül kürsüsünde hazır olsunlar lütfen.
Evet, sola kaçarak sol vurdu. Sağa kaçarak sağ vurdu. Paratta kalan yumruklar var. Mavinin paratta kalan yumrukları. Sağ direk, sol kroşe. Yine paratta kalan yumruklar. Bu sağ direk. Göstere göstere vurdu hocam sağ direğe kırmızı. Evet. Son saniyeler. Evet. Üçüncü roundda sona erdi. Bize harika bir maç izlettirdikleri için e, kırmızı köşedeki sporcu ve mavi köşedeki sporcular ikisini de tebrik, tebrik ediyoruz hocam.
Naci Oral genç kadınlar ve erkekler altmış yedi kilo erkekler Türkiye şampiyonu. Puan ile kırmızı köşe Hüseyin Babat, İstanbul.
Evet. Hüseyin Babat'ı tebrik ediyoruz. Tarık Çelebi'yi de tebrik ediyoruz çünkü her ikisi de gerçekten kaliteli boksörler. Bize harika bir maç izlettirdiler.